Adventure İstanbul'dan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Beni özellikle bizim yayının Hardware Plus tarafından görebilirsiniz ve biz H W P için C E S'e yani Consumer Electronics Show'a Vegas'a geldiğimizde yeni nesil motosiklet teknolojilerinden de birini gördük. Burada Verge markasının yüzde yüz elektrikli bir motosikleti var. Ben fazla detaylara hakim değilim, bakıp söyleyeceğim ama ilk başta bir Batmobile gibi de bir görünüşü olduğunu söyleyelim. Gerçekten kaslı görünen ve şık da bir motosiklet olmuş. Önemli yanlarından biri, şurada bir örneğini görebileceğiniz gibi üç yüz altmış derecelik bir kamera sistemi var burada. Kamera sistemiyle beraber aynalar olmadan size buradaki çift ekrandan aslında görüntüyü veriyor. Örneğin şurada direkt sağ ayna görevini de görebiliyorsunuz. Bu sayede sadece buraya bakarak yüksek çözünürlüklü görüntü alabilmeniz mümkün. Önemli yanlarından biri tabii ki elektrikli bir motosiklet. Diyeceksiniz ki motoru burada oluyor. Özellikle yer çekimi etkisini azaltmak için. Ama sadece burada piller var. Hemen sol tarafa baktığınızda zaten burada özel disk frenle beraber içeride bir sistem olduğunu görüyorsunuz. Bu da aslında bunun elektrikli motoru. Özellikle Japonya'da bulunan maglev trenlerini bilirsiniz. Yerden yüksek manyetik bir şekilde hızlanır. Bu da aynı teknolojiyi arkada kullanarak bu tekerin kendisinin dönmesi de sağlanıyor. Bu arada bildiğim kadarıyla yarışlardaki en popüler lastiklerden Diablo Rosso'yu da burada kullanmışlar. Rosso iki varmış, hatta üç varmış. Pirelli'nin Rosso üçü var. Özelliklerine baktığımızda bin iki yüz Newton metre tork üretebiliyor. iki yüz elli kilometre maksimum sürate sahip ve sıfır altmış mili yani sıfır yüz kilometre hızlanması sadece iki buçuk saniye ve şarjı da bittiğinde sadece yirmi beş dakika içerisinde şarj edebiliyorsunuz. Tabii ki hızlı şarjla beraber bunu sağlayabildiğini de söyleyelim. yüz elli K W'da gücü var ve şöyle de üzerine oturduğumda, ben bu arada bir seksen yediyim. Çok rahat bir şekilde hani oturabiliyorum. Tabii ki şu an çok hafif bir yüksekliği var ama onunla beraber ben bunu rahatlıkla kontrol edebilirim. Şöyle üzerine oturup yattığımda da güzel bir hissiyat verecek gibi. Çünkü elektrikli motorlarda biliyorsunuz ses yok ve tork çok yüksek olduğu için siz bu gaz kolunu çevirdiğiniz anda mükemmel bir hızı da sizlere veriyor. Burada direkt odometri, tripi de var ve baktığımızda aslında bu ekranları şuradan galiba şurada tabii demo olduğu için şu anda yo ettiriyor. Bu arada şey de varmış, şu elciklerde elcik ısıtması da var. Ben buradan mesela üç kademede ısıtabiliyorum. Şu anda tabii ki sinyal verdiği için mesela ben burada sola sinyal veriyorum. Sol tarafı görüyorum. Sağ sinyal veriyorum. Sağ tarafı görüyorum. Elcik ısıtması var. Buradan direkt müziğinizi falan tabii ki kaskınıza duyabiliyorsunuz. Trip metresi var. Traction kontrolünü buradan seviyeyi arttırabiliyorsunuz. Kaç seviyeye kadar çıkıyormuş bakalım. beş seviyeye kadar çıkıyor. Bu da sizi aslında devrilmekten vesaire kurtarıyor. Şimdi traction kontrolden geri geldik. Buraya geldiğimde regen, yani aslında o sürtünmeyi, daha doğrusu regenerative fren. Bildiğiniz gibi elektrikli e, motosikletlerde ve araçlarda siz gazı bıraktığınızda kendisi rejenerasyon yapıyor.
Buradan da örneğin o seviyeyi üç seviye halinde ayarlayabiliyoruz. Yine Heated Grips. Şöyle daha uzun bastığımda hızımı görebiliyorum. Tabii ki şu anda bir hızlanma yok. Ama buraya uzun bastığımda bildiğiniz e, dikiz aynası görevi görerek aslında arkamda ne var? Ben buradan hiç görüntüyü karşıya bakmayı çekmeden buradan direkt görebiliyorum. Bu gerçekten önemli. Sağ altta milimiz, pil durumumuz da görünebiliyor. Şurada bir sistem var. Tabii ki burası şarj girişi. Hatta kalkarak tabii ki göstereyim. Buradan direkt şarj edebiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla bir A C şarj kısmı var. Bir aynı yeter tabii ki içeride bir saklama alanı bulunuyor. Bu arada oldukça hafif ve rahat olduğunu da söyleyeyim. Hani ben tabii ki bir motorcu değilim ama oturduğumda çok rahat ettim. Ama şu maglev teknolojisi gerçekten güzel görünen bir sistem. Sizlere buradan Wilbers'in arka süspansiyonu olduğunu söyleyelim. E, arkada zaten rejenerasyon fren sistemi olduğu için anladığım kadarıyla ekstra bir fren yok ya da belki gelişmiş bir fren sistemini kullanıyordur. Buradaki kanatçıkları özellikle ben e, MotoGP'de görüyorum. E, sürtünmeyi azaltmak ve hızlanmayı arttırmak adına ve ön tarafta da bir şey sistemi bulunuyor. Far sistemi. Hatta sizlere şurada uzunları da göstereyim. Şuradan şöyle yaptığımda da uzunları yakabiliyorum ve şu an bu aydınlık yerde bile karşı tarafı çok güzel aydınlattığını söyleyeyim. Ön tarafta da iki adet yine Wilbers'ın süspansiyon sistemleri bulunuyor. Burada da Brembo kaliperleri görmekteyiz. Şuradan bakarak baktığımda ekstradan bir bilgi ekleyebilir miyim? Tabii ki buradaki Amerikan değerleri olduğu için de bir sistem olduğunu söyleyeyim ama ön taraftaki M dört otuz iki dört pistonlu Brembo diskler varmış ve on iki virgül altı inç büyüklüğündeymiş Gelter diskleri. Arka tarafta da dört pistonlu bir kaliper var. Gelter'ın on dört virgül doksan altı inçlik bir sistemi kullanıyor. Şu anda burada ben eğer bin dolar verirsem tabii ki bir rezerv etme şansım var. Ama toplamda kırk dört bin dokuz yüz dolarlık da bir fiyatı bulunuyor T S Ultra için. Hemen yan tarafa geçtiğimizde, gerçi şu an orası da biraz kalabalık ama burada T S Pro versiyonu da var. Bu birazcık daha küçük, anladığımız kadarıyla hızı ve menzili daha küçük ama California Edition olarak da turuncu göstermişler. Zaten burada baktığımda bin Newton metre torku yine iki yüz elli kilometreye kadar çıkabiliyor ama hızlanması üç buçuk saniye. Bu da yirmi dokuz bin dokuz yüz dolara satın alınan bir motosiklet. Yine orada ekranı da olduğunu görüyoruz ama üst küçük ekranı yok, sadece alt taraftaki ekranda. Sağ olsun bu arada Efe de uyardı. yüz yirmi dört mil, işte çevirmekte matematik çok iyi olmadığı için iki yüz kilometreye kadar çıkıyormuş. E, onu da sizlere söyleyelim, yanlış bilgi vermiş olmayalım. Ama özellikle hani ön ekrandan arkayı görebilmek, birçok şeyi yapabilmek e, Ultra modeli için, T S Ultra için çok çok iyi. Tabii ki Verge modeli Türkiye'ye gelir mi? Ondan emin değiliz. Ama çok şık, çok güzel görünen bir motosiklet olduğunu da söyleyeyim. Kendim zaten bir R yirmi beş tutkusu var. Yani burada Bunu alıp başlarsam başlangıç motoru olmaz herhalde. Zeki Hocam bunun bilgilerini sizlere verir. Ama artık otomobil teknolojileri de elektriğe geçtiği gibi motosiklette de bunları görüyoruz ve çok çok iyi bir şekilde de gelişiyor. Ben Aydoğan Aykanat, Hardware Plus'tan Adventure İstanbul'a ufak bir konuk olmuş oldum burada. Ve tabii ki hatalı bilgiler verdiysem, biraz tutakladıysam kusura bakmayın. Benim bilgim çok yok bu konuda. Ama tabii ki en azından bütün bilgileri ekranda da görebildiniz. Artık Nuri abi, Yıldıray abi, Zeki Hoca bununla alakalı bilgileri de sizlere paylaşır. Açıklamalar bölümünde ve yorumlar bölümünde kendi düşüncelerini de görebilirsiniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Burada farklı motosikletler görürsem birazcık beni de görebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Las Vegas'tan herkese selamlar. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.